Altus alın, konuyu kapatın.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Altus AL 81 YB model kurutma makinesinin kısa bir incelemesini yapacağım. Bu kurutma makinesini aldığınızda çamaşır makineniz Arçelik, Beko, Altus markalarından bir tanesi ise üst üste montajını ücretsiz bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Temel özelliklerinden bahsedecek olursak, kurutma makinemiz 8 kilo çamaşır kurutma kapasitesinde 15 programı olan bir kurutma makinemiz. Açma kapama, ütü kuruluğu, dolap kuruluğu, ekstra kuruluk gibi birçok hijyen, kot, gömlek ve 14 dakika hızlı yıkama, hızlı kurutma programı mevcut kurutma makinamızda. Kurutma makinamızın sağ tarafında dijital panelini görüyoruz. Bu panelimizde kurutma süreleri gösterilmekte. Kaç dakikada kuruttuğuyla ilgili bunu arttırıp azaltabilirsiniz. Diğer bir özelliği ise sensör kontrolü. Belirttiğiniz sürede çamaşırlarınız eğer henüz kurumamış ise bu sensör bunu algılıyor ve süreyi arttırarak kurutmayı tamamlıyor. Makinamızın biraz daha içerisini göster kameranın kardeşim. Burada bir filtremiz var. Hijyenik bir makina bizim kurutma makinamız. Çamaşırlarımızda biriken kıl, tüy gibi atıklar burada birikiyor. Bunu bir iki kurutmadan sonra temizlememiz gerekiyor. Burada birikiyor. Çamaşırların üzerinde biriken toz, kıl, tüy gibi şeyleri biriktiriyor. Gerçekten bunu aldığınız zaman çamaşırlarınızdaki hijyeni fark edeceksiniz. Bunu tekrar yerine koyduktan sonra bir diğer filtremiz var. Bunu 2 ayda bir değiştirsek yeterli, temizlersek. Bu filtremiz bu şekilde kolaylıkla çıkabilecek bir filtredir. Bunun temizliğini 2 ayda bir yapmamız gerekiyor. Bunu yıkamamız gerekiyor. Yıkayıp kuruduktan sonra tekrar yerine bu şekilde koyabiliriz. Bir diğer makinamız çalıştığı zaman çamaşırlardan su çıkartıyor. Bu suyu iki şekilde tahliyesini gerçekleştirebiliriz. Birincisi kendisine ait bir deposu mevcut. Bu depo her çamaşır yıkadığımızda buraya birikir. Bunu bir lavaboya döksek yeterlidir.
Bir diğer yapmamız gerekense eğer ki ben bununla uğraşmak istemiyorum. Arka tarafta bir tahliye borusu var. Çamaşır makinesi giderine birlikte bir tahliye yerine bağlayabilirsiniz. Evet, 3 yıl garanti olan Altus AL 81 YB kurutma makinamız gayet ekonomik ve kaliteli bir makina. Tavsiye ederiz. Tüm Altus beyaz eşyaları Dervişoğlu Beyaz Eşya Mobilya mağazalarından temin edebilirsiniz. Sadece bir telefonla kapınızdadır. En önemli özelliğimiz anında teslim. Bugün aldınız, bugün evinize gelir. Hemen teslim.